Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar şu an yeni bir tane kuş getirdim. Önce bir baskalarımızı açalım. Ve bir tane de kaçak baska var bak. Kara. Az daha kutuyla beraber kuş uçuyordu. Kıl payı kurtardık arkadaşlar. Bir saniye. Aman aman aman. Aman oğlum, rüzgar vurdu arkadaşlar. Hadi. Hadi. Çık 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 çık. Çık. Çıktı mı hepsi? Hepsi çıktı. Şu kutuyu şuradan alalım. Kuşlar şey yapmadan. Kalk. Evet arkadaşlar. Baskaları saldık. Baskaların uçumunu isteyen izleyicilerim vardı. Onlar için hem bir uçum videosu olsun hem de yeni getirdiğimiz kuşu birazdan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Önceliğim bu getirdiğim kuş çok şanslı. Ve buradan benim yeğenime, Veysi yeğenime bir de arkadaşına teşekkür ederim. Güzel bir tane istediğimiz gibi kuş ayarlamış bize. Boşlukta olan boşluğu dolduracağız şimdi. Esenler'den getirdik arkadaşlar kuşu. Şöyle hatta salayım. Kanadı zaten bantlı. Gördüğünüz gibi. Çık. Çıkmak da istemiyor arkadaşlar. Çık oğlum. Hadi. Hop. Arkadaşlar kuşumuz bu. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir erkek. Kızgınmış. Ya tek sıkıntısı şu boğazın oradaki beyazlık. Beyazlık olmasa arkadaşlar bizim zaten şimdi insin aşağıya göreceksiniz arkadaşlar. Kuş çok benziyor. Yapısal olarak da benziyor. Şal konusunda da. Yalnız bizimkisi daha dolu. Dökülmeye başladılar. Gel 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 gel. Evet. Aman. Şimdi hangisine vuracağız? Onu bir istiyorsanız hep beraber. Bu da arkadaşlar karda yakaladığımız tip. Hiç bantlamadan biliyorsunuz. Uçurduğumuz kuş. Artık sanki benim 10 yıldır burada uçuyormuş gibi maşallah. Ayar oldu. Gel gel. Bak bak bak. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar benim vurmak istediğim kuş aslında şu karay dişiydi. Ama şuna çok benziyor. Bakın şu. Bunda da kırmızılık var. Bakın kanatlarının üstünde. Şu mavi trak olan. Bunda da hem mavilik hem karalık var. Gel gel. Bir yan yana gelsinler. Şimdi Bunu net çözemedim. Dişi mi erkek mi? Hiç ötümü yok, hiçbir şeysi yok. Ama zaten kara olan dişi boşta bizim. Sarı şallı boşta. Şu en uçtaki bizim kendi yavrumuz var ya arkadaşlar. O da bizim kendi yavrumuz. Dişilik çıkacak büyük ihtimal. O da boşta. Ya bu tip değil. Benim gözümde bu şey normal sırıklık yani. Hani üretilecek bir kuş değil bu bize gelen yakaladığımız tip. Hani üretilmeye değmez yani. Benim gözümde değmez. Bu yüzden şunları bir yan yana getireyim. Gel, gel. Gel buraya. Gel. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlarsınız. Bakın. Şu mavimtrak, o da mavimtrak arkadaşlar. Ve üstünde onun da kırmızılık var. Bunun da kırmızılık var. Bence bu yüzden çok harika bir takım olabilirler. Buna eşlemek istiyorum. Bu çünkü daha dolu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şalı malı komple daha full. Vay be, ben hatırlıyorum da bu kuşu yakaladığımız zamanı. Bak kaçak baskaya bak bak bak. Hey. Bak şişkoya bak. Şişko da kuş uçuruyor bak bak bak. Bizim şişman da kuş yapmış. Bir karıştırayım onunla, harmanlayayım onu ben. Gel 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 gel. Şimdi şişkoya basacağım. Gel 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 gel. Bakalım şişmandan kaç tane inecek. Gel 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 gel. Alıştırmış. Ben yokken alıştırmış tabi. Ama bak bir tanesi içinde. Şu. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bakalım inecek mi? Hop. Bu patır patır iner. Bak şimdi. Gel gel gel. Hoppa. Girdi artık arkadaşlar. Kuş bizim. Hatta şöyle iyicene zoom'unu kaldırayım. Bak bak bak. Çok güzel abi ya. Tip baska kuşu harbiden asil bir kuş ya. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel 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 gel.
<coughs> Evet. Şişmanın kuşunu saldık. Şu an önemli olan bizimkinler arkadaşlar. Bakacağız şimdi. Dişi eksiğimiz var. Baskalardan da dişi getireceğiz arkadaşlar. Birkaç tane daha ayarladık onları. 3-5 güne gelecek. Şu erkeğime bir tane dişi getirtiyorum. Ondan sonra nerede o bir tane? Şu çam kanatlardan çıkma erkeğime getireceğim. İki tane. Zaten bir tane şu sabunimiz var. Onu da eşleyeceğim bir tane. Ondan sonra benim açıkta kalan hangi erkeğim olacak? Gel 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 gel. Şu kırmızımız da çam kanat. Arkadaşlar şu an elimizdeki baskaların birçoğu çam kanatlardan çıkma kuşlar. Bu yüzden kıyamıyorum. Bir tek şekerim var biliyorsunuz. Şu şekeri erkek ve şu benim kendi yavrum. Onun da babası bu. Bu şekerimiz bunun babası. Yani çam kanat soyuna dayanıyor hepsi. Bu yüzden kıyıp da çıkartamıyorum fazlalık olan erkekleri. Gitmiş şu çam kanatlardan çıkma olan bizim şu tip şallıyı dişiyi ayarlamış, eşinden ayırmış. Çok kötü bir vaziyette. Şimdi de kelebekleri de açalım arkadaşlar sizler için. Şöyle bir harmanlayalım. Güzel bir görüntü yakalayalım sizler için. Bakalım bu arada kelebekler ne alemde. Gel gel gel. Gel kızım gel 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 gel. Evet geldi bizim kuşlar. Şu an hepsi bu kadar arkadaşlar. Daha arkadaşlar kelebeklerle baskalar iç içe girdim. Daha görüntü, göz görüntüsü bana göre daha böyle güzel bir tablo oluşuyor. Değil mi? Ya hakikaten yakışıyorlar yani. Bu kuşlar birbirlerine harbiden yakışır yani. Aynı terasta uçurulmayı. Bak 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 şeker erkeğe bak. Oğlum sen niye ötüyorsun ona? Ya o senin akranın değil, senin ırkın değil. Yapma oğlum. Öyle korkarsın işte bak. Öyle mi? Nasıl korkuyormuşsun? Oo, çok fena rüzgar esiyor arkadaşlar. Hakikaten. Ben sabah uyandığımda mis gibi güneş vardı. Fakat şu an hava çok kapanmaya başlayınca rüzgarı daha çok hisseder olduk.
Aman aman yarasa. Tuncay çok laf ediyor bize. Bir şey olursa sana diyor çok sevgi sözcükleri sayarım dedi. Tuncay <laughs> ya kuş bu ya. Başına her şey gelebilir yani. Ne kadar çok gözünden sakınırsan o kadar çok başına bir şey geliyor. Bu yüzden sal çayıra Mevlam kayıra hesabı olması lazım. Ne kadar üstüne düşsek biliyorsunuz hayvanların başına muhakkak ve muhakkak özellikle ve özellikle üstüne düştüğün kuşun başına bir iş geliyor. Ya bu bir gerçek. Bu yüzden fazla üstelememek lazım. Aç kurtlarım benim. Yavru kurtlar. Saldırın bakayım. Ailenin yeni üyesi de geldi. Bir tane daha erkek tipimiz oldu. Aslında öbür tipler ölmeseydi şu an çok deli tiplerimiz vardı arkadaşlar biliyorsunuz. O yakaladığımız sarılar falan vardı. Getirdiğimiz kuşlar vardı. Fakat hepsi öldü. Dediğim gibi ölmeseydi hakikaten ve hakikaten şu an 15 taneye yakın tipim vardı. Kaybolan yavrularımız oldu. Kartlarımız oldu. Hiç çıkmadılar. Ne yazık ki gidenlerin hepsi de üst seviye kalite kuşlar olduğu için arkadaşlar ne yazık kime denk gelirse yani kuşu yiyorlardı. Çık oradan erkek. Çık. Çık oğlum. Çık. Eski yuvanı özledim biliyorum ama şu an üretim zamanı değil. Üretim zamanı olmadığında da oraya girmiyorsun. Arkadaşlar bu uçum kümesi. Öbür tarafta bunların üretim kümesi. Aa, bir tane mi iki tane kaçak geliyor sanki. Bunlar ne? Posta mı? Posta arkadaşlar. He. Posta gibi kanatları yarım bak. Kuşun kanatları yarım. Gel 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 gel. Kuşun kanadı yarım. Hey. Bak gitti hayvan. Gitti valla. Bu arada biraz kelebekler de uçmuş oldu. Hayvan voltingen yaptı, hiç bakmadı. Neyse arkadaşlar, hava çok soğuk gerçekten. Videoyu fazla uzatmak isterdim. Fakat çok soğuk. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.